Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Katil Ejder TV ve bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Brawl Stars oynuyoruz. Evet, Brawl Stars. Brawl Stars'ta ne yapacağız bugün? Kupa kasacağız. Kısa bir video olacak. Abimin hesabına kasıyoruz. Benim bir abim var. Onun yanına gittik. Böyle bir video çekeyim dedim. Ana videodan sonra atarım, en azından araya sıkıştırırım. Fakat internetler kesildiği için ana videomda atamadım. Yani 14 bine kastım. O yüzden bunu araya sıkıştıracağım. 14 bine kastığım videolar 8 like'dan sonra gelecek. O videoda 11.000 like. Aman ne 11.000 ya. 11 like gelirse yeni bomba gibi videolarla döneceğim. Ve abimin hesabına tekrar söyleyeyim. Kutu açılımı yapacağım. Artık o duruma göre ne zaman yaparım bilmiyorum. Like'larınızı bekliyorum. Bu videoyu ara sıkıştırdığım için bayağı edit eksiğim olacak. Sadece müzik ekleyeceğim arkaya. Bir de birkaç yazı. Bir de şöyle bir şey var. Oyunun ortasında falan internet gitti. İnternet kötüydü yine. Dondu falan. Yine iyi idare ettik. İki el kaybettik. Üstü olan o. Bir de şişe videoya geleceksiniz. Jesse var bir tane. Çok gıcık oldum. İlle de kendi atacak golü şerefsiz. Bir de bir tane daha takım arkadaşı vardı, unuttum onu. Neyse, izlerken görürsünüz. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşürüz.
Havana, ooh, na, na. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. He took me back to East Atlanta, na, na, na. All of my heart is in Havana. There's something about his manners. Havana, ooh, na. He didn't walk up with that, how you doing? When he came in, he said there's a lot of girls I can do it, but I can't without you and forever in a minute. That summer night. And Papa says he got Milo in him. He got me feeling like ooh. I knew it when I met him. I loved him when I left him. Got me feeling like ooh. And then I had to tell him I had to go. Oh na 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 na. Havana, ooh, na, na. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. He took me back to East Atlanta, na, na, na. Oh, but my heart is in Havana. My heart is in Havana, Havana, ooh, na.
Havana, ooh, na, na. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. He took me back to East Atlanta, na, na, na. Oh, but my heart is in Havana. My heart is in Havana. Havana, ooh, na, na. Take me back, back, back. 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 Take me back, back, back.